Kozalak
Kasabamızın anaokulu. Orada her gün yeni şeyler öğrenir, arkadaşlık ederiz.
dolu dolu
Birlikte çok eğleniriz. Kozalak Anaokulunda biz çok mutluyuz. Kozalak Anaokulunda her gün öğreniyoruz. Kozalak Anaokulu.
Kozalak Kasabası Anaokulu'nda harika bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çalışkan karıncalar yuvalarına yemek götürüyor ve bizim çocuklar da okulun içinde oyun oynuyorlar.
Bu meyvelerden dondurma yapabiliriz. <laughs>
Ben çilekleri getiriyorum.
Ben de bu oyuncak karpuzu. <laughs>
Evet, ben dondurmacı Murat. Neli dondurma istiyorsunuz?
Ben çilekli karpuzlu istiyorum. <laughs>
Aa, burada karıncalar var. Buradaki ekmek kırıntılarını taşıyorlar galiba.
Evet, bir yol yapmışlar, baksanıza.
Hani nerede karıncalar?
Burada Ahmet.
Ne kadar çoklar.
Öğretmenim, bir büyüteç alıp nereye gidiyorlar bakalım mı?
Bu harika bir fikir Ayşe'cim.
Bu pencereden giriyorlar galiba.
Ben de bakacağım.
Bu büyüteçle bakabilirsin.
Evet, buradan çıkıyorlar dışarı. Çıkış yerleri burası. Sonra duvardan aşağı iniyorlar. Nereye gidiyorlar peki?
İnceleyin bakalım nereye gidecekler?
Ha, yuvalarına geldik galiba. Yuvalarına yemek taşıyorlar. Aa, sen mi geldin Kozi? Bak, karıncalar yuvalarına yemek taşıyor. Annem kış için yiyecek depoluyorlar demişti.
Evet, karıncalar çok çalışkan hayvanlar. Onlar yiyeceklerini karınca yuvasına taşıyorlar. Böylelikle kış boyunca yiyecek bir şeyleri oluyor.
Öğretmenim, bu yuvanın içinde neler var?
Bu yuvada pek çok karınca yaşıyor. Yuva tünellerden ve küçük odacıklardan oluşuyor. Size karıncalar hakkında bazı bilgiler okuyayım. Her yuvada en az bir kraliçe karınca ve çok sayıda işçi ve asker karınca vardır. Kraliçe karınca bir yuvadaki yumurtaları yapar. Yani bebek karıncaların annesidir.
Aa!
Biliyor musunuz? Bir karınca ağırlığının yüz katını bile taşıyabiliyormuş. Bu bizim bir otomobili taşımamıza benziyor.
Oo! Çok küçük ama çok güçlüler yani.
Aynen öyle Ahmetciğim.
Peki bu kadar kalabalıklarsa birbirlerini nasıl tanıyorlar?
Ben biliyorum. Kokuyla tanıyorlarmış.
Evet Ayşe'cim. Burada da öyle yazıyor. Bir yuvada, yani bir kolonideki karıncaların tamamı birbirlerini ve yiyecekleri koku yoluyla tanırlar. Hatta şimdi bu yolu görüyorsunuz ya, onu bile koku yoluyla takip edebilirler. Aynen öyle Kozicim.
Peki ta sınıfa yemek bulmak için mi geliyorlar? Yolda onlar için bir sürü tehlike var.
Haklısın Ececiğim.
Peki biz onların yuvasının yakınına yedikleri şeylerden koysak olur mu?
Hem de çok iyi olur İremcim.
Karıncalar ne yapar? Yiyecek taşırlar. Bir yol yapıp koklarlar, yuvalarını bulurlar. Karıncalar ne yer? Çeşit çeşit yiyecekler. Tohumlar, kırıntılar, meyveler, sebzeler. Karıncalar yaşar birlikte bir yuvada. Kraliçe, erkek, işçi, asker karınca. Karıncalar çok güçlü, çalışkan hayvanlar. Bize dikkat edelim, karıncaları sevelim. Bakın nasıl taşıyorlar. Ben de çekirdek koydum. Üçü birlikte götürüyorlar. Baksanıza.
<laughs> Ben de biraz ekmek koydum. Onu da birlikte götürüyorlar.
Aferin karıncalar, çok güzel taşıyorsunuz.
<laughs> Aa, ama biz onları karıncalar için koyduk.
Çekilin tavuklar, sizin yiyeceğiniz var.
Evet, kümeste bir sürü yeminiz var, onları yesenize.
Bu böyle olmayacak. Karıncalar için daha güvenli bir yol yapmalıyız.
Yiyecekleri pencerenin kenarına koysak?
Ama oraya kadar gitmek için de bayağı yol yürümek zorundalar.
Bir köprü yapsak.
Evet, tünel gibi yapalım hatta.
Evet. Hadi içeride bir hazırlık yapalım.
Evet, bu plastik şişeleri içeride hazırladık.
Öğretmenim, bunları birbirine yapıştıralım.
Altlarına da taşıması için bu kutuları koyalım.
Evet, çocuklar karıncalar için güvenli bir yol yapmaya karar verdiler. Şişeleri birleştirerek bir yol yaptılar. Yolun hava alması için çeşitli yerlere delikler açtılar. Yüksekte durması için de altına kutular koydular.
Yolumuz tamamlandı. Şimdi diğer ucuna yiyecekleri koyalım.
Ben biraz kurabiye kırıntısı koydum.
Ben de biraz çekirdek.
Ben de biraz ekmek.
Bakalım gelecekler mi?
Çok heyecanlı.
Hadi gel, sizin için yiyecek yolu yaptık.
Evet, yiyecekler bu tarafta. Hadi yapabilirsiniz.
İkincisi de geliyor. Üçüncü de geliyor.
Yiyecekleri buldular. Yaşasın.
Şimdi taşıma zamanı. Güvenle taşıyabilirsiniz.
Ve yiyeceklerinizi istediğiniz zaman yiyebilirsiniz.
Peki karınca dostları, siz de acıktınız mı?
Öğretmenim, bir karınca dostu olarak ben çok acıktım.
Ben de, ben de.
O zaman bizim yolumuz da belli oldu. Hadi mutfağa.
Hey!
Karıncalar gerçekten de çok çalışkan hayvanlar. Bizim karınca dostları da çok acıkmışlar. Baksanıza nasıl hızla mutfağa koşuyorlar. <laughs> Siz de karınca yuvalarına dikkat edin. Onlara zarar vermeyin, oldu mu? Hoşça kalın.